İsmi yüce olan Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 93. suresi olan Duha suresinde şöyle buyurmaktadır. Teberrüken süratle okuyun, sonra da ayeti kerimeleri okumadan zihninizde mananın teşekkül etmesi için arka arkaya manasını söylemeye çalışayım. Estaizu billah. Ve duha ve leyli izâ secâ ma vedda'ake rabbuke ve ma gala ve lel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda elem yecidke yetimen feâvâ ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feaghnâ fe emmel yetîme felâ tekhar ve emmes sâile felâ tenher ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Allah Teala vettuha diye başlıyor. Andolsun kuşluk vaktine demek. Yemin olsun kuşluk vaktine. Duha. Duha namazı var ya, kuşluk namazı diyoruz. İşte o vakte Allah Teala yemin ediyor ve buyuruyor ki ve sükûna erdiği vakit geceye yemin olsun. Gece perde perde inip de efendim karanlıklar kuşattığı vakit etrafı yemin olsun o vakte. Rabbin seni terk etmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala böyle buyuruyor. Rabbinin seni terk ettiği yok. Sana darıldığı da yok. Öyle bir şey de yok. Anlatacağız. Yani niçin böyle söylüyor Allah Teala Hazretleri? Bunun sebepleri var. Senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Ey Habibim, senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Rabbin sana istediklerini verecek. Sen de hoşnut olacaksın. Rabbin sana istediğin her şeyi verecek, seni kandıracak, iyice doyuracak yani. Memnun olacaksın sen de. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? Ey Habibim, seni Allah Teala Hazretleri yetim bulup da barındırmadı mı? Sen hidayeti ararken o sana yol göstermedi mi? Bazı acayip manalar veren adamlar var bu <laughs> ayeti kerimeye. Ve vecedeke dâllen feheda. Seni dalalette haşa. Seni dalalette bulup da Allah Teala sana hidayet vermedi mi manasını veriyorlar. Haşa. İnşallah ileride okuyacağız. Ayrıca bu ayeti kerimenin ne manaya geldiğini 10 tane görüş var burada.
Bizim seçtiğimiz en isabetli görüş, sen hidayeti ararken demektir. Dallen o demektir. Sen doğru yolu ararken Allah Teala sana yol göstermedi mi? O seni yoksul bulup da zengin etmedi mi ey Habibim? Sen yoksuldun, o seni zengin kıldı her bakımdan. Öyleyse yetime sakın kötü söz söyleme, kötü davranma. Yetime kötü davranma. Senden bir şey isteyeni reddetme, azarlama. Biri senden bir şey istediği vakit yok deme. Onun için de yok demezdi değil mi? Olur, vereceğim inşallah. Gelince bir daha uğra. Rabbinin nimetini yad et diye sure bitiyor. Şimdi bunu açıklayacağız sevgili kardeşlerim. İnşallah vaktimiz yettiği sürece. Müellifimiz diyor ki: "Uhtulife fi sebebi nüzuli hazihi sure." Duha suresinin hangi sebeple indiği hususunda alimlerimiz farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Fekile kâne terkün nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kıyâmel leyle li uzrin nezele bihi. Söylendiğine göre bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hastalanmıştı. Bu yüzden teheccüd namazına kalkamamıştı. Yani birkaç gece teheccüd namazı kılamadı. Fetekellemet imra'etun fî zâlike bi kelam. Bunu duyan bir kadın, Efendimizin amcası vardı ya, Efendimizin en büyük düşmanlarından biri olan amcası Ebu Leheb. Ebu Leheb'in bir de karısı vardı ya hani Ümmü Cemil, Kur'an-ı Kerim'de Hammaletül Hatab, odun hamalı diye anlatılan o kadın var ya, o kadın dedi ki, ileri geri konuşmaya başladı. Bu sure nazil olduğu vakit Efendimiz hakkında ileri geri konuşmaya başladı. Bir rivayete göre Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e birkaç gün gelmedi. Çünkü Efendimiz hemen her gün Efendimiz'e uğruyordu. Ya ayeti kerime getiriyor veya başka şekilde onunla konuşuyor, ona bir şeyler öğretiyor idi. Bu Tebbet suresinde kendisinden odun hamalı diye bahsedilen Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil, Cebrail aleyhisselam gecikti ya, onu duymuş, dedi ki Muhammed'in şeytanı gecikti dedi. Böyle söylüyor. Haşa. İşte onun üzerine Duha suresi nazil.
Efendimiz'i teselli etmek için. Onlar yani kusura bakmayın o lafı söyleyeceğim. İt ürür, kervan yürür. Yani, aldırma Resulüm, o varsın söylesinler. Ama sen benim yanımda böylesine değerlisin. Üzülme. Ve işte bu vaatlerde bulundu Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'e. Ve kîl bel tekelleme bihil müşrikûne inde fetretil vahy fenezeletis sure. Bir başka rivayete göre Server-i Enbiya Efendimiz'e 2-3 gün vahiy gelmedi. Müşrikler dediler ki Rabbi onu terk etti. Adamlar ne fırsatlar gözlüyorlar değil mi? Vahiy gelmediğini duyunca tamam dediler işte Rabbi terk etti onu. İşte o zaman bu sure nazil oldu sevgili kardeşlerim. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Allah Teala öyle buyurdu. Rabbin seni terk etmedi. Rabbin sana darılmadı ey Resulüm. Onlar varsın söylesinler, aldırma. Kâlel fakih el kâdî veffekahullahu Teala. Allah kendisini muvaffak kılsın. Şifa-i Şerif kitabımızın müellifi Kadı İyaz Hazretleri şöyle dedi. Tedammenet hazihi suretu min kerametillahi teala lehu ve tenvihihi bihi ve tazimihi iyyahu sittete vücuhin. Evet. Diyor ki okuduğumuz Duha suresi Cenab-ı Hakk'ın Fahri Alem Efendimiz'e olan ikramlarına, ona verdiği altı yüce değere işaret etmektedir. Duha suresinde Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'e ifade ettiği, belirttiği altı tane ikrama işaret etmektedir. El kasemül evvelu lehu amma ahberahu bihi min halihi bi kavlihi ve duha vel leyli izâ seca ey ve rabbit duha demektir. Allah Teala Duha suresinin 1. ve 2. ayetlerinde andolsun kuşluk vaktine diyor ya, yani kuşluk vaktinin Rabbine andolsun demektir. Ve sükûna erdiği vakit geceye andolsun demektir. Bir görüş bu. Ve Resulullah Efendimizin aşağıda belirteceğimiz hallerine yemin ederek Allah Teala söze başlıyor. Ve haza min azami derecatil meberrati. Bu yeminler bize neyi gösteriyor sevgili kardeşlerim? Allah Teala Hazretlerinin Peygamber Efendimiz'e ne büyük hayırlar verdiğini, ne büyük ikramlarda bulunduğunu göstermektedir bu yemin.
Es-Sani, birincisi bu. Allah Teala ona büyük değer veriyor. Bu ve duha ifadesi bunu gösteriyor. Es-Sani beyanü mekanetihi indehu ve huzvetihi ledeyhi bi kavlihi ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Ey ma terakeke ve ma ebgadake. Allah Teala'nın sevgili peygamberine ikinci ikramı şu. Rabbin seni terk etmedi, Rabbin sana darılmadı buyuruyor. Bu ayet Resul-i Ekrem'in Allah katındaki üstün yerini gösteriyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın ona olan muhabbetini gösteriyor. Rabbin seni terk etmedi, seni bırakmadı, üzülme. Sana darılmadı. Bu neyin ifadesi? Muhabbetin, sevginin ifadesi. Onu kesinlikle terk etmediğini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kesinlikle gazap buyurmadığını, kızmadığını dile getiriyor. Azzallah Celle şöyle. Ve kîl ma ehmeleke ba'de en istafake. Bazı alimlere göre bu ayetin manası şudur. Rabbin seni insanların arasından peygamber olarak seçtikten sonra seni hiç ihmal etmedi demektir. Rabbin seni hiç ihmal etmedi demek. Sevgili kardeşlerim, dedik ki Duha suresinde Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'e 6 tane ikramı vardır. 6 tane ayeti kerimede Efendimiz'e verdiği değer görülmektedir. Biz bu ayetlerden ikisini, bu ikramlardan ikisini gördük. İnşallah önümüzdeki derste geri kalan ikramları okuyacağız ve Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'in diğer ayeti kerimelerinde açıkça olmasa bile dolaylı surette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin değerine nasıl işaret ettiğini göreceğiz ve okuyacağız. Yüce Rabbim hepimizi onun şefaatine nail eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.